Merhaba arkadaşlar. Java kitabımızın eğitim videolarına hoş geldiniz. İlk olarak bu bölümde Java programlarının çalışma mantığını inceleyeceğiz. Yani bir Java programı çalışırken hangi adımlardan geçer veya neler kullanılır, onların üzerinde biraz duracağız. Bildiğiniz gibi Java platformdan bağımsız bir dildir. Yani platformdan bağımsız olması ne demek? Ee, bir örnek verelim. Diyelim ki X diliyle bu uygulama geliştirdiniz. Geliştirdiğiniz bu uygulama e, normalde sadece bir işletim sistemi üzerinde çalışabiliyor. Yani hem Linux üzerinde hem Windows üzerinde veya Mac üzerinde çalışamıyordu. E, Java bu platform bağımlılığını ortadan kaldırmıştır. Yani siz uygulamanızı Java ile geliştirdiyseniz e, bunu hem Linux üzerinde, Windows üzerinde veya farklı işletim sistemleri üzerinde de çalıştırabiliyorsunuz. Programların çalışma mantığını e, resim üzerinde gösterecek olursak, e, bu sistem e, yalnızca derlenen dillere ait bir sistem. Normalde biz kodlarımızı yazarız. Bu yazdığımız kodlar e, bir derleyici tarafından derleniyor ilk aşamada. E, daha sonra bu kodlar derlendikten sonra e, makinenin anladığı sıfır ve birlerden oluşan bir makine koduna dönüştürülüyor. Zaten makinemiz de sıfır ve birlerden anladığı için e, bu kodları kullanarak doğrudan çıktığımız ekrana gösterebiliyor. Peki bu işlem Java'da nasıl? E, onu gösterelim. Java'da yine kaynak kodlarımız var. E, bunların uzantısı nokta java. E, şu aşamada bu kaynak kodlar bir derleyici tarafından derleniyor. Bir Java derleyicisi tarafından derleniyor. E, ve e, bir byte koda dönüştürülüyor. Yani uzantısı class olan e, bir byte koda dönüştürülüyor. Daha sonra bu byte kodlar ikinci aşamada bir yorumlayıcıdan geçiyor. Normalde ilk aşamada derleyici vardı. İkinci aşamada da bu byte kodlar bir yorumlayıcıdan geçiyor. Biz bu byte kodları farklı işletim sistemleri üzerinde yorumlayarak e, bu ilk aşamada yazdığımız kodları çalıştırabiliyoruz. Fakat e, işletim sistemimizin üzerinde bir J V M'in kurulu olması gerekiyor. Çünkü e, bu byte kodları e, J V M yorumluyor. Yani işletim sistemi üzerine e, byte kodları attığımız zaman e, bu byte kodlar J V M tarafından yorumlanıyor. Java diğer dillerden farklı olarak e, hem derlenen hem de yorumlanan bir dil olduğu için e, ayrıca bir J V M kullandığı için platform bağımsızlığını sağlıyor. E, şimdi de Java ile uygulama geliştirebilmek için e, gerekli kavramları inceleyelim.
Java ile uygulama geliştirebilmek için e, sahip olmamız gereken ilk şey e, bir J D K, yani Java Development Kit. E, eğer bilgisayarımızda Java uygulamalarının çalışmasını istiyorsak e, bir J R E yüklememiz gerekiyor. E, fakat e, J D K yüklersek e, hem J R E hem de J V M'e sahip oluyoruz. Yani biz sadece J D K yüklersek e, hem Java uygulamalarını geliştirebiliriz bilgisayarımızda, e, hem de Java programlarını çalıştırabiliriz. E, bu bölümde anlatacaklarımız özetle bu kadar. Görüşmek